Arabasını, teknesini, karavanını sevenler, otobüsünü sevenler, araçlarını sevenler. Hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık dostlar? N11.com üzerinden Newfron'un NF-N621 Double DIN teybini satın aldık. Bilmeyenler için aktaralım. Bunlar çift double demesinin sebebi o. İki teyip ölçeğinde bakın 6.2 inç olan dokunmatik ekrana sahip görüntülü teyipler, işletim sistemine ve RAM'e sahip teyipler. Evet, niye Newfron aldım? Girişte onu aktarayım ben size. Ekonomik bir şey almak istiyordum. Neden Newfron'un bu serisini aldım? Çünkü ben DVD istiyordum. CD kalitesi benim için önemli. Video devamında da anlattım. O yüzden bunu buldum, CD'li, DVD'li en ucuz. Onu satın aldım. Burada ekranda girişte o bilgiyi de aktarayım size. Bakın GPS görüntüsü var değil mi? Harita var. Dostlar, ürünün içerisinden harita gelmiyor. Bilginiz olsun. Ben eski teybimde harita kartı vardı. Onu takıp öyle haritaya geçebildim. Yoksa harita satın almak durumundasınız. Hadi şimdi firma ürün hakkında bize ne bilgi vermiş hep beraber aktaralım. Ardından bu teybin hakkında 3 veya 4 tane video çektik. Montajı olsun, ses düzeyi nasıl olsun, ses ayarları nasıl ayarlanır gibi 3 veya 4 video çektik. O videoları da izlemeyi unutmayın. Hadi özelliklere geçelim. Çok detaylı bir özellik alamıyorsunuz. Birçok yerde ben inceledim. 6.2 inç bir görüntüsü var. Bu görüntünün boyutu, daha önceki teybim 7 inçti. Bakın şu kısım 6.2 inç diye geçiyor. 7 inçe oluyor mu? Evet oluyor. Kimi yerlerde düzeltmeler, kesmeler yaptım ama çok zorlamadı beni. Onu da video devamında aktaracağım. TFT LCD ekran, double DIN tape demiştik. High definition bir görüntüsü var diyor. 1280x720 yani HD'ye geçti. GPS navigasyon, evet, içinde kutunun ne yapıyor? GPS aparatı çıkıyor. DVD var, VCD, CD, MP3, MPEG4, JPEG ne yapıyor? Gösterebiliyor. AUX girişi var, Bluetooth var, CD çalar var demiştik. MP3 çalar. MP3 çalardan kastım MP3 çalıyor. Evet. SD kart girişi var. SD kart girişi var dostlar. Çok güzel USB girişi de var. VCD çaları da var. Size detaylı bir şekilde TFT girişleri de var bunun. Yani micro SD giriş kartı yerleri de var. Onların hepsini video devamında göstereceğim. Hadi bakalım ürün neye benziyor? İlk önce bir kutu açılımı yapalım. Ondan sonra size ürünü aktaralım. İzlemeye devam.
Evet güzellikler, ürün elimize sorunsuzca ulaştı. Bu kutunun üstünde bir de karton kutu vardı. Firmaya teşekkür ediyorum. İçinde de straforlar olduğunu tahmin ediyorum. Bakın NEWFRON NF N6201 diye geçiyor. 6.2 inç double DIN tape. Bunu niye aldık? Niye aldık? Başta aktardım.
Daha önce tanıtımını yapmış olduğum Navitec hakkı rahmetine kavuştu. Nasıl hakkı rahmetine kavuştu? Onu da pek bilmiyorum ama bu marka bana bayağı dayandı. Onu size aktarayım. Hakikaten helal olsun, bulamadım. Bulsaydım Navitec alacaktım. Ama ne yaptım? Araştırdım, araştırdım. Bir sürü firma var. Bir sürü marka var. En son bu hoşuma gitti. Neden bu seçimi yaptım? Mirror olanı niye almadım? Android niye almadım? Çünkü dediğim gibi bana CD lazım. CD kalitesi benim için ayrı bir kalite, ayrı bir yer taşıyor. Hadi şimdi kutuyu açalım. Menşeini pek göremedim. Onu da size aktarayım. Yalnız dağıtıcı Reis Elektronik diye geçiyor. Reis Elektronik Sanayi diye geçiyor. İstanbul, Türkiye demiş. Menşeyi hakikaten kutuda Çin mi değil mi bulamadım. O yüzden aktaramıyorum. Hadi şimdi bir kutu açılımı yapalım. Hep beraber içinde neler var görelim. Evet, kutuyu açınca bakın kumanda çıkıyor. Arka kısım hoparlör bağlama kısmı, kargalar. Evet, çevremizde kargalar var dostlar. Bu aparat geliyor. Ardından ekstra GPS çıkıyor. Bu da güzel bir artı diyebilirim. Bazılarında çıkmıyor diye duydum. Öncekinde vardı bizim GPS anteninin çıkması hakikaten güzel bir artı. Bir çerçeve çıkıyor. Çerçeve küçük bir çerçeve, onu size söyleyeyim. Kapatır mı? Pek sanmıyorum. Bakalım audio olacak mı? Kullanma kılavuzu ve Türkçe bir kullanma kılavuzu. Bakın bu Reis Elektronik'i ben ne yapıyorum? Buradan tebrik ediyorum. Olması gereken bu. Türkçe bir kullanım kılavuzu vermek zorundalar bize. Reis Elektronik'te ne yapmış? Bunu yapmış ki garanti belgesi de zaten ürünün içinde ne yapıyor? Bize sunuluyor. Yine arkada bir aparat. Evet, kamera ve punch var. Yanında ekstradan da kamera geliyor. Punch da var delmek için. O da güzel bir nedir dostlar? Artıdır. Yapışkan bile koymuşlar. Gayet hoş. Ben kamera takmayacağım. Ne yapacağım? Kamera zaten bende var. Dostlar direkt teybi uygulayacağım ve geldik teybe. Evet, strafor koymuşlar hakikaten. Teyip açılsın. Evet. Oo, bu gri renk çıktı ya. Evet dostlar. Gri siyah. Yani metalik siyah gibi çıktı. Hadi ne yapalım? Yakına geçelim ve arkadaki soketlerle ön kısmı size göstereyim. Ambalajları söktük. Bakın iki tane üstünde ne var? Vida var ve onun üzerinde de bir tane teybin kızak var. Bir tane daha kızağımız var. Zaten üstünde diyor ki take out screw before install diyor. Yani montaj yapmadan önce bu vidaları ne yapın diyor. Sökün diyor. Bu taşıma esnasında sağlam almak için takılan vidalar zaten kolay çıkıyor.
Aldık. Bu şekilde çıkarttık. Siz ister kızaklı ister kızaksız ne yapacaksınız? Montajını yapacaksınız. Ben birazdan önceki teybimde ne yapacağım? Ölçeceğim boyutları, belki kızağı çıkartacağım. Kızağı şimdi çıkartmıyorum. Yanlarından çıkartmak için aparat lazım. Aparat gelmemiş ama artık tornavidayla bunları yana çekip çıkartma imkanınız var. Evet, şimdi birileri diyebilir. Arkadaşım madem o kadar açtın gösterdin nasıl çıkartacağız diye. Bakın şu kısmı aldığınız zaman kızağı ittirip iki taraftan aldığınız zaman, şöyle yukarıya aldığınız zaman kızağı çıkartabilirsiniz. Gelelim ön panele. Bakın USB ve AUX girişi var. AUX'u kapatmışlar. Bu hoşuma gitti. Şurada gördüğünüz gibi kapak var. Bir tane USB girişi, bir tane de AUX burada mevcut. Yine kapağı kapatabiliyorsunuz. Band, FM, AM, DVD'ye otomatikman geçebileceğimiz bir düğme. Benim için önemli olan unsurlardan birisi de bakın bu ses açıp kapatma olayıydı. Ben bu şekilde yuvarlak düğme istedim çünkü üzerinde mute var. Bir defa bastığınız zaman hemen sessizi alabiliyorsunuz. Yüksek sesli müzik dinleyenler için bunlar nedir? Bu mute olayı ideal bir olay. Hemen icabında ne yapıyorsunuz? Düğmeye basıp mute'a yani sessizi alabiliyorsunuz. Yukarıda bakın yine CD çıkartacağımız bölüm. Üstte iki tane micro SD giriş bölümü var. O da bana göre bir artı diyebilirim. Hadi şimdi geçelim arka kısma. Arka kısımda ne girişler var ona bakalım. Arka kısma bir tane yine USB koymuşlar. Torpidoya bunu ne yapabilirsiniz? Uzatabilirsiniz. Bu da güzel bir şey. Soketlere takacağımız yerler. Aşağıda bir sigorta kısmı. Bu sigorta önemli. Birçok arıza ne oluyor? İlk önce sigortadan geçtiği için sistem sigortanın atmasıyla meydana geliyor. Arıza meydana geldiği zaman ilk bakacağınız yer sigorta olsun. GPS anteni. Burada normal radyo anteni. Burada bakın video inler var dostlar. Onu aktarayım size. Burada bir kamera. Burada rear kamera, arka kamera var. Burada da video out'lar var. Yani video çıkışları var. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel çıkışları var. Umarım kendi de güzel olur ve uzun ömürlü olur dostlar. Bizim aradığımız özellik zaten kaliteli ve uzun ömürlü olması. Bakalım fiyat performans verecek mi? Evet, bu şekilde ne yaptık? Kutu açılımını yaptık. Montajını ayrı bir videoya ne yapacağız? Size aktaracağız dostlar. Montajı da sizlerle paylaşacağız. Bu arada şöyle göstereyim eski teyple beraber. Bir koyayım şu şekilde. Bu 7 inç diye almıştım. Boyut olarak kızakla beraber Kızakla beraber biraz üstteki ufak gibi gözüküyor ama ne yapacağım? Kızağı çıkartacağım. Kızağı çıkartınca tam oturacak gibi geliyor bana. İşimi görür gibi geliyor. Bu videonun arkasına da takılmış halini dostlar size aktaracağım. İzlemeye devam edin ama ben size bir elveda diyeyim buradan. Kutu açılımını yaptık sadece. 1000 videoya doğru yaklaşıyoruz. Navitec'in de ne yaptık? Tanıtımını yaptık. Birçok araba, oto aksesuar malzemesini de tanıtımını yaptık. O videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.